Evet, herkese merhabalar diyelim. Yeni videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizinle ne yapıyoruz? Bu videoda arkadaşlar ilkten şunu söyleyeceğim. Ben Asphalt sekiz videosunu, e, Asphalt dokuz videosunu çekerken e, Asphalt sekizden sonra çekmiştim ve demiştim ki kesin Asphalt sekiz tutmaz. E, hani Asphalt dokuzlu yürürüm ben demiştim. Gerçekten beni ters köşe yaptınız. Sizi tebrik ediyorum. Arkadaşlar normalde e, bir haftada, yani Zula videom bir haftada yirmi beş görüntülenmeye ulaşmıştı. Ama bu iki günde elli görüntülenmeye ulaştı. Yok elli değil, otuz altı görüntülenmeye ulaştı. iki günde. O yüzden dedim ki e, madem onlar izliyor, yani siz izliyorsunuz, madem siz izliyorsunuz, ben de dedim Asphalt sekizin devamı gelsin dedim. Şimdi başlayalım. Mükemmel arabalar aldık arkadaşlar. İkinci sezona geçtik. E, arabaları şöyle D'den başlayıp bir gösterelim. Bu vardı zaten. Bu vardı. Bu Cadillac aldık. Cadillac yoktu. E, başka ne aldık abicim? Bu Audi'yi aldık. Mini'yi aldık. E, Alfa Romeo'yu aldık. E, Mercedes zaten vardı. Yeni olarak B M W M biri aldık. Eski kasa. Ee, şöyle. Başka ne aldık abicim? Abi mükemmel bir şey aldık. Bunu şimdi sizinle modifiye edeceğim. Yani aldım arabayı, dedim ki ben bunu hani YouTube'da e, videoyu çekerken modifiye edeceğim sizlerle birlikte. Neyi aldık abicim? Evet, neyi aldık? Evet. Neyi aldık? Evet ve bunu aldık arkadaşlar. Camaro'yu aldık. Biliyorsunuz Asphalt dokuzda da Camaro yok. Asphalt dokuzda e, Camaro hatırlamıyorum tam ya. Neyse. Şimdi bunu dedim ki ben bunun bu görünüşünü sevmedim açıkçası. altı yazıyor bilmem ne. Böyle değişik değişik şeyler var. Bunu şimdi kırk yedi bin dolarımız var. Bunu bu, buradakilerle modifiye edeceğiz abi. Abi nasıl? Yok bu olmaz bu. Uf. Böyle ama jantlara yakışacak bir renk seçelim bence. Bu yakıştı mı? Şuna bir bakalım. Abi bilmiyorum ki. Oha. Oha. Abi şimdi kırk kırkı da buna verek mi ya? Yok abi yok. Yok. Evet evet vereceğim. Yok bu olmaz. O kadar para yok zaten. Abi bu çok yakıştı. Aynen buna bakalım. En başta bir daha bakalım. Oo. Bu da iyiymiş abi. Bence bu da güzel. Siyah beyaz. Şu bence daha çok yakıştı ya. Aynen bunu seçelim. Bu daha güzel oldu. Jantları da uydu bence. Bunu alalım. Gerçekten hani parasından <laughs> demiyorum zaten. Parasından da birazcık diyeyim bence. kırk yedi bin kredi ona veremem. Yani vermem yani. Araba alırım kardeş. Var yani o fiyata da araba. Kalan parayla da araba alırsın. Bunu yapalım. Bu gayet güzel oldu bence. Beyaz, kırmızı, altın. Zaten şurayla da uydu jantlar. Şu logoyla. Chevrolet logosuyla.
Şimdi abicim modifiye de edelim bunu. İvme kazandıralım. üç bin. Bunu mükemmel yapacağız abicim. on altı bin kredi de daha veremem açıkçası. Ee, çünkü zaten bu araba iyi ya. Şimdi değil. Şöyle bir salgın değil de Alpler yapalım bir. Ee, üç maç yapacağız açıkçası. Bir dakika. Camaro nerede? Maç Audi'nin maçı. Audi'nin maçı olmaz. Biz Camaro'yu kullanacağız. O kadar yaptık yani. Ayıptır günah. Bu da mı Audi? Bir dakika. Camaro, evet. Camaro'yu alalım. Abi çok iyi. Çok iyi oldu araba. Evet, siz gerçekten hani, e, aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Diyelim ve başlayalım. Uf abi bizimki. Uf be. Sen bir git aslanım. Uf be. Abicim bir dakika dur, biz geride kaldık ama yakış, yakıştıramıyorum. Yakıştıramıyorum, sağa sola çarpmaktan gidemedik, bir dakika. Kendime ehliyet kursundaki sürücüler gibi hissettim. İşte Camaro'ya da böyle bir enkaz yakışırdı diyecektim. Kendimiz enkaz olduk ya. Şunları yakalayacağız şimdi. Sen de. Abi vallahi geberte geberte geliyoruz ha. Allah'a. Şuradan atlayalım. Yürü git Audi. Yani anlarsın ya, Camaro burada yani. iki yüz altmış, iki yüz elli sekiz. Abi biz bunları ezdik ama. İşte abi Camaro ya. Üf, sen nasıl bir arabasın be kardeşim. Uf, jantlara bakın arkadaşlar. Jantlara bak, jantlara. Yakıyor ya. Şöyle nitroyu doldurduk. Bu yöntemi size zaten ilk videoda söylemiştim. Ha, ilk video demişken arkadaşlar, ilk videoda fark ettiyseniz ekranın üst ve alt kısmı yok. Onu sonradan bayağı üzüldüm ama o videoyu montajlama, montajlayıp kendi galeriye aktarmam zaten iki saatimi aldı. Sonunda daha hani oruçluydum, yapamam diyordum. Öyle kaldı. Zaten çok da bir şey olmadı da. Yani birazcık üstten e, gözükmüyordu. Yani şuralar gözükmüyordu. E, onu da ben videoyu montajlarken on altıya dokuz formatında yaptım. Öyle yapınca da ne oldu abi? Ee, üst kısımla alt kısmın birazı gitti. Ama bunu da öyle yapmıyorum. Öyle de YouTube'a sığıyor zaten, YouTube ekranı. Onun için o çok saçmalık oldu.
Ee, şöyle. Yok abicim. Yok abicim. Biz video abi bir gün şunu da alacağım. Bu da, ben bunu zaten bir ara almıştım. Bu oyunu oynadığımda. Abi ne oynayalım? Pazar meydanını yaptık zaten. Barcelona. Chevrolet. Uf, yakışır. Yap abicim. Ve bu arada size şöyle söyleyeceğim. Ee, şey ne diyecektim? Heh, e, daha e, istediğiniz oyunların, istediğiniz bölümlerinin artık diyorum işte. Her ne istiyorsanız, bana söylemek ne istiyorsanız, e, benden hangi videoları çekmemi istiyorsanız yorum yazabilirsiniz veya Instagram'dan D M olarak atabilirsiniz. Instagram hesabımda da Duran Ali Hamza hepsi küçük birleşik olarak yazarsanız bulursunuz. Birazcık yavaş söyleyeceğim. Sürekli hızlı söylüyorum videolarda. Duran Ali Hamza hepsi küçük birleşik olarak yazarsanız, yani hepsi e, küçük harfle ve birleşik yazarsanız, onun son, sonuna hepsi küçük birleşik eklemeyin. Tabii ki de öyle bir saçmalık olamaz. İşte öyle yani. Duran Ali Hamza hepsi, Duran Ali Hamza hepsi küçük birleşik olarak yazdığınızda direkt çıkar. Bas abicim, bas bas bas. Zaten Camaro ezdi geçti. Yani daha yarışmaya gerek yok bence. Oyunu da anlamıştır. Bu arada Camaro e, bir video attım veya atacağım tam bilmiyorum. Bundan önce attım, atmış ya da atmamış olmayabilirim. Eğer Asphalt e, dokuzun ikinci bölümü geldiyse, kanaldaysa biliyorsunuzdur zaten. E, şey neydi? Camaro orada da var. Ama o Camaro tabii bundan, bu eski kasa. O yenisiydi. Arka fardan, ondan sonra öndeki farlardan, en basit oralardan anlaşılır zaten. Abi şu Asphalt e, sekizde de, şu Asphalt dokuzda mesela havadayken nitroya basabiliyorsun. O iyi oluyor ama bunda yok işte. Bir de Asphalt dokuzun maçları kısa sürüyor. Bunu Asphalt sekizde Asphalt dokuzun birleşimi bir şey yapsalar gerçekten yani mükemmel bir şey olur ya. Şöyle. Abi böyle böyle gidelim ya. Hızımız düşüyor ama zaten yanımızda kimse yok yani. Hepsini ezdik bitirdik. Bas abicim nitroya. Bakın iki yüz yetmiş kilometre hızla kaza yaparsanız. Uf abi çok kötü oldu. Abi önden baksanıza. Bak farlardan bile anlaşılır. Ulan ulan geldi geldi geldi. Biz geçelim ha. Dedim, bekledim onları da. Yani ön fardan bile anlaşılıyor yani.
Fark ettiyseniz mesela e, <laughs> şey var. Asphalt dokuzda dört maç yapıyoruz ve on bir dakika on iki dakika falan oluyor. Bunda bakın daha iki maç yaptık. Evet, iki maç yaptık. on dakika oldu neredeyse. İşte bu yüzden Asphalt e, sekiz daha iyi. Aha, Audi. Abi bu maçı da yapalım. Bir dakika, gücümüz yetmiyormuş ama. Neyse, şimdi videoda yenilmeye gerek yok. Biz ne yapalım abicim? Sektör sekiz yapsak mı ya? Sektör sekiz çok sevdim de yok. Frago her neyse işte onu o. Salgın yapalım bakalım. Tabii ki de Chevrolet. Evet. Hadi bakalım. French Guiana. Tam bakın karşıdaki roket varsa eğer o kalktığı zaman tam önden atlayacak. Yani onun kalktığı, aha aynen roket kalkarken. Of dur lan, mesaj geliyor. Abi roket kalkmadı. Aha. Roket niye kalkmadı? Ben roketin kalk roket kalkacak diye bekliyorum. Roket bize fake attı. Evet abi şu salgına yakalansak mı ya? Ben bu salgın mevzusunu çok anlamadım açıkçası. Yakalanıyoruz mu, yakalanmıyoruz mu? Yakalansak ne oluyor, yakalanmasak ne oluyor? Bak bu salgın bence güzel bir şey. Böyle sürekli nitro. Güzel değil mi sizce de? Bence gayet güzel. otuz saniye. Ben otuz saniyede bu yarışı bitiririm ki. Tamam, bir saniye bir saniye bunlardan alalım. iki saniye bu. Bir saniye bundan. Vallahi bitiririm ben bu maçı. on yedisi. Yani bitiririm derken de çok böyle bayağı az kalır yani. Buradan gelelim. Abi iyice fark fark atmamız lazım. Abi sürekli geciken ölümümüzü uzatıyorum. Enfeksiyon. Abi adamlar arkamızda. Abi beni bir enfeksiyona kapın be. Enfeksiyon kapayım ben. Hadi. Hele şükür. Abi bir otuz saniye daha. Tamam, bu maç bizimdir arkadaşlar. Hadi bakalım halledeceğiz. Bitiremedim ama az kaldı yani. Birazdan finish geldi. Dediğim gibi az, az kaldı.
Salgın. Evet abi, jantlar çok iyi ya. Jantla şu logonun uyumuna bayıldım ben. Gerçekten bayıldım. Bakın üç maç yaptık. Abi on iki dakika sürdü ya. Gerçekten mükemmel. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazla Asphalt sekiz, Asphalt dokuz, G T A beş. G biliyorum G T A beş bu aralar çok gelmiyor. Ama gelecek yakında. Ee, işte Minecraft, Zula videolar, herhangi bir oyunu veya kanalımızda olmayan bir videoyu da isteyebilirsiniz. Ee, onu da çekerim ben eğer müsaitsem. Ee, diyelim ve e, şey e, dediğim gibi yorum yazabilirsiniz böyle isteklerinizi veya Instagram'dan D M olarak atabilirsiniz. Instagram hesabımın adını tekrar söylüyorum. Duran Ali Hamza. Hepsi küçük, birleşik olarak yazarsanız direkt bulursunuz diyelim. Ve kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Dur abi şöyle güzel bir araba açalım. Bakın bu B M W de eski kasa. Niyeyse bak burada iki tane B M W logosu var. Ama güzel, <laughs> kötü durmamış, güzel durmuş. Neyse, e, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.